Evet, bu resim nedir diye düşünüyorsanız sevgili izleyiciler hemen verelim detaylarını. Hitler tarafından İkinci Dünya Savaşı sırasında Karadeniz'e gönderilen bir denizaltı bu. Sakarya'nın Karasu açıklarında batmıştı. Balıkçı ağlarıyla kaplı haldeki batığın turizme kazandırılması talep ediliyor.
Karadeniz'e ulaşacak, Sovyet güçlerine karşı kullanılacaktı. Amacına ulaşamadan suya gömüldü.
Tabii ağda çekemiyorlar e, ve o ağda denizaltıyı sarıyor. Tabii o ağlar da denizaltıya zarar veriyor.
Hitler'in kayıp denizaltısı şu sıralar bu halde. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği'ne karşı Karadeniz'de üstünlük sağlamak için Hitler tarafından altı denizaltılık filo gönderilmiş, U yirmi denizaltısı Sakarya'nın Karasu açıklarında batmıştı. yirmi metre derinlikteki denizaltı hayalet ağlar olarak da adlandırılan balıkçı ağlarıyla kaplandı.
Orada denizaltı olduğunu bilmiyorlar. Tabii ağda çekemiyorlar e, ve o ağda denizaltıyı sarıyor. Tabii o ağlar da denizaltıya zarar veriyor. Bu arada balıkçının da ağı gidiyor. Tabii o da büyük bir maliyet.
Denizaltını görüntüleyen belgesel yapımcısı Tahsin Ceylan, batığın temizlenerek dalış turizmine kazandırılması gerektiğini söylüyor.
Karadeniz'de bulunan bir denizaltının ki tarihin sessiz tanığı olan bu denizaltıya e, gitmiyorlar. E, bunda tabii birçok neden var. Biz bunları yeterince tanıtamadık, yeterince koruyamadık.